Arkadaşlar merhabalar. Kredim Benim olarak karşınızdayız. Lütfen kanalımıza abone olup takip edip beğenirseniz memnun oluruz. Ricamızdır. Teşekkür ederiz. Şimdi birçok sorulardan bir tanesi, ben bundan evvel varlık şirketi veya e-haciz veya icra, takip, evkur, mağaza, telekom, senet, aklınıza gelebilecek borçları olanlar, icralarımı kapattım diyenler, kapattıktan sonra bana bankalar kredi kartı, K M H veya avans veya çalışamıyorum veya ürün vermiyor diyorlar. Evet, doğrudur. Bir bankadan bir problem yaşadıktan sonra diyelim ki bugün oldu, bugün kapattınız, yarın size kredi kartı vermez. Çünkü sicilinizin kötü olduğunu görerek bunun tekrardan olabileceğini öngörür ve bunu beklemeye alır. Ama bunun kolay yolu blokeli kredi kartı alarak önce bunu aşabilirsiniz. Birkaç bankadan blokeli paranız karşılığında para yatırarak blokeli kredi kartı alıp bunu üç ay ödediğinizde düzenli ödemeye geçer ve size bir sicil düzelmesi olur. Ve iki ay sonra da o bankalar sizin sıraya girer, size kredi kartını blokesiz, K M H'ınızı blokesiz, kredinizi ufak da olsa verir. Bu şekilde sicilinizi düzeltebilirsiniz. Bunun için vatandaş U Y A P'a girerek açık dosyalarınız varsa hangi yerlerden olduğuna bakıp ve ödemiş olsanız bile harç paralarını bir şekilde ödemenizi tavsiye edip kapalı hale getirin. Sonrasında E-Devlet'ten risk raporunuzu da çıkartarak eğer varlık şirketinde bir açık dosyanız varsa o varlık şirketine baskı yaparak borcunuzun tutarını öğrenip hemen ödeyerek e, K K B risk raporundan bunun silinmesini sağlayarak devam edip ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde e, borçları olup kapattıktan sonra en kolay yol bu şekildedir. Ya da maaş bankanıza giderek kredi kartı talep ederek gitmeniz lazım. Çünkü kredi kartı kullanarak sicilinizin tekrardan düzelmesi sağlanır ve altı ay sonra puanınızın güzel bir puana geldiği zaman biz sizlere yüksek krediler, yüksek puanlara, yüksek limitler alabiliriz. Öngörümüz budur. Bunun için de sizlere bilgi vermek için bu videoyu çektik. Herkese sevgiler, saygılar.